Hocam e, ben notlarımı aldım, artık okuldan çıkabilir miyim? Bitti notlarım yani hocam, e, erken eve gitmem lazım, video çekeceğim de.
Nereye çıkacaksın Bora? Bütün derslerin zayıf. Nasıl geç sınavın ki sen böyle gidiyorsun? Gidemezsin bir yere. Gidemezsin. Hayır.
Ya hocam neden böyle diyorsunuz ki? Sınavım kötü mü geçti? Ben aslında iyi yapmıştım yani.
Evet, çok iyi yapmışsın. Bütün soruların yanlış. Bak bak, kocaman bir sıfır. Sıfır. Seni annene babana şikayet edeceğim. Yok. Yok böyle bir öğrenci. Olamaz.
Olamaz, olamaz. Hocam yapmayın ya. Bu, bu yani bu kadar büyütecek bir şey değil hocam. Bu ne var yani? Bir sınavdan sıfır almam çok bir sorun olmaz bence. Anneme söylemeyin lütfen.
Hayır, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Git al bu kağıdı annene götür, çabuk.
İyi peki hocam, siz bilirsiniz. De ben bu kağıdı nasıl anneme götüreceğim?
Geldi bu arada okuldan. Kapıyı çalıyor, gel açalım.
Aa, geldi mi? Aa, tamam hadi bakalım. Geç.
Ben mi açayım?
Aç.
Geliyorum. Okulcu. Hoş geldin.
Hoş buldum. Baba çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu oğlum?
Yürü dışarı anlatacağım.
Ya gene korkutma, okuldan geliyor, ne
Ne oldu ya?
Ya tarih sınavından sıfır aldım baba ya.
oldu?
Ya bir, burada on beş tane soru var, hepsini yanlış işaretlemişim. Annem bunu var ya öğrenirse bitirir beni baba.
on beş sorudan sıfır mı? Bir tane bile doğru yok mu?
Sıfır. Baba beynimde biraz sıkıntı, uyudum bugün o yüzden biraz yoğundu kafam ya. Şey, annemin öğrenmemesi lazım baba. Annem öğrenirse şey olacak, sıkıntı olur bak.
Annen öğrenirse gerçekten uyutur.
Tamam tamam, nasıl yapacağımızı söyleyeyim bana, nasıl yapacağız?
Vallahi uyutur.
Ya bir çıkar çantanı, şey yapalım, düşünelim ya.
Çıkart sen de üstünü falan çıkart da.
Benim bunu saklamam lazım. Baba benim bunu saklamam lazım. Çünkü öğretmen dedi ki eğer dedi annene şey yapmazsa arayacağım ben dedi. Düzeltmen gerekiyor bir dahaki sınavda dedi. Şömine mi?
Ha.
Mantıklı. Şömineye direkt saklayayım değil mi?
Nasıl olsa şimdi. Abi görmez ki onu. Onun altına koy öyle.
Tamam.
Ha tamam.
Allah. Bunları da atayım üstüne böyle.
At ya tamam, yeter yeter. Çok da karıştırma.
Karıştırayım baba, göremesin işte. Bunları atayım da böyle hiçbir şekilde anlamaz değil mi ya?
Anlamaz herhalde.
Anlamaz ya herhalde.
Ya bir insan nasıl sıfır alabilir dostlarım yani, bu kadar olmaz ya.
Sen de gerçekten.
Vallahi ben de gerçekten on beş soruda insan bir tane mi yapamaz? Bir tane tarih.
Ne yapayım baba ya, ne yapayım, ben tarihi sevmem ki. Annem ne zaman geliyor?
Gelir birazdan.
Tam çaktırmayalım, oturalım hadi gelin.
Çanta.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Catalina. Niye çekiyorsun ki?
Öyle işte çekiyorum ya.
Yine bir şeyler mi çekiyorsunuz?
Yo, günlük hayatımız işte ya.
Heh.
Hoş geldin sen. Gel hadi girelim.
Hoş bulduk. Bora nerede?
Çok soğuk hava. İçeride o, içeride okuldan geldi.
Ha.
Hı hı.
İyi. Ay hava da çok soğumuş. Gerçekten dondum ya.
Değil mi? Evet, içeri girelim.
Evet.
Tatlım.
Aa.
Al sana sıcak aldım.
Ne oldu ki? Bir şey mi oldu? Allah'ım sen birisi çekiyor.
Bak bir de sana, bak bir de sana oyuncak aldım.
Ha birisi çekiyor, birisi böyle çiçekler veriyor falan. Sizde bir şeyler var ama anlayamadım.
Yo, hiçbir şey yok
Bir de
Bir de
aslında.
öpüyorsun.
bak bir de oyuncak aldım sana.
Aa, ne kadar güzelmiş bu.
Evet, boralo.
Boralo. Aa, çok güzel.
Hmm.
Anne bak ben sana araba aldım. Ne yapıyorsun? Hadi gel.
Ya siz ne alaka ya?
Bir şey yok alaka anne, nasılsın? İyi misin?
İyiyim ben. Siz nasılsınız? Siz şaşırttınız beni yani. Bir şaşırdım böyle kapıdan daha böyle karşılamalar bilmem neler falan.
Oh, oh.
İyi ben okuldan geldim ben.
Yoruldun mu bugün yavrum?
Okul nasıl geçti?
Okul iyi geçti anne.
Sınav nasıldı?
Hangi sınav?
E, sınava gireceğim diyordun ya bugün.
Ya doğru, evet sınava gireceğim.
Ee?
Gireceğim, daha girmedim.
Hayır canım, gireceğim dedin ya bugün, sen sınava gireceğim dedin.
Hava soğuk, sen üşümüşsündür.
Yok girmedim ya. Girdim mi acaba? Yok.
Oğlum sınava girdin ya.
Ver tatlım ver. Ben alayım ver, ver tamam. Ben alayım.
Ay sen de beni şimdi kafayı yedirteceksin ha. Sınava gireceğim anne bugün deyip gittin ya sen bugün okula.
Girdim evet doğru.
Ee, nasıl geçti?
Çok iyi geçti. Yüzlüğü alacağım.
Aa, var mı not kağıdın falan bir şeylerin?
Katerina... Anne yüz alacağım diyorum, yok ki daha.
Ha, yarın falan mı verecekler?
Bilmiyorum anne, nereden bileyim ya?
Ay neyse uğraşamayacağım seninle, sizin kafanız gitmiş neyse ya. Ben çok üşüdüm yalnız, evin sıcaklığı bana az geldi. Siz üşümediniz mi?
Hay.
Dışarıda hava çok soğumuş oğlum.
Kombiyi açalım anne petek.
Yok yok yetmiyor zaten, kombi çalışıyor. Birazcık şömineyi yakacağım, çekil. Neden? Hayır çekil, şömineyi yakacağım ya. Ya bir şey söyleyeceğim, arkadaşlarım gelecek, şömineyle şey yapacağız.
Gel tatlım gel. Tamam. Odun yok, odun, odun yok, odun yok, odun yok, odun yok.
Var var odun. Dışarıdan odun getirir misin?
Evet odun ya.
Arkada kesmiştin en son, almıştık.
Ke kestim de yavrum. Birazdan yaparız
Çekilir misin?
Odun, odun yok anne,
ya.
Ya çekil.
odun yok ama. Anne odun yok ama.
Hadi lütfen. Hadi üşüyorum arkada.
Odun baba şey. Anne!
Bir şey söyleyeceğim, burada kağıt var.
Aa! Ne o be?
Ya normal bir kağıt kağıt gitsin ya.
Şey tutuşturmak için mi koydun?
Ha evet onun için koymuştum.
Tutturmak için.
Bu not... Bu sınav sonucun. Ya sıfır mı aldın sınavdan? Kime söylüyorum ben?
Efendim?
Sıfır yazıyor. Burada sıfır yazıyor. Bir de diyorsun ki bana sınav mı ya, sınava mı girdim? Bu sınav kağıdın değil mi? Bak tarihi bile bugünün tarihi. Bak bugünün tarihi, sıfır almışsın. Niye söylemedin? Niye? Niye?
Eee yeter be!
Niye?
Geldi Bora, geldi yine.
Aha buna mı geldi?
Okuldan geldi.
Ha evet hadi bakalım.
Hadi açalım, açalım.
Açalım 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 açalım.
Açıyorum, geldim. Hoş geldin.
Gittim ben Catalina, yakalandım daha demin ya. Yakalandım dostlarım ya. Yakalandım ya.
Neye yakalandın ya?
Ya şömineye sakladım, o yüzden yakalandım.
Ne şöminesi be?
Ne söylüyorsun lan?
Tamam siz bilmiyorsunuz işte, tamam neyse.
Ne diyor, ne söylüyorsun?
Anlamadım ki.
Tarihten sıfır aldım, tarihten sıfır aldım. Annemin bunu öğrenmemesi lazım.
Hii.
<gasps> Sıfır aldım tarihten, sıfır aldım. Işıkları açın, sıfır aldım. Bunları nereye saklayacağız baba? Annemin bu notları görürse beni bitirir biliyorsun. Bunları tekrardan size atmak istemiyorum ama annem bu notu görürse beni bitirir nokta com'da
Oğlum şimdi geldin, ne notu ne gel?
sen benim kendime gelemedim.
Sakin olur musun be?
Evet. Sifon.
Ne tuvaleti?
Sifon.
Ne sonra?
Sifon, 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 sifon. Böyle hayatta bulamaz dostlarım. Nottan kurtulmanın en doğru yolu bunu böyle atıp sifonu, sifonu çekmek. Sifon gitmiyor. Evet. İşte bu. Tamam. Tamam Catalina. Tarih notumu şey yaptım, sakladım da annem görmesin, sıfır aldım sınavda.
Öyle mi sakladın?
Ne yapayım Catalina, başka şekilde öğrenir.
Ha sana ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Annem ne zaman gelecek?
E gelir şimdi.
Gelir az sonra.
Ya ne alakası?
Tamam annemin öğrenmemesi lazım. Annemin, annemin
Ne saçma sapan hareket.
Anlamıyorum ki.
dikkatini dağıtın baba, tamam mı? Annem benimle alakalı bir şey söylemesin. Annemin dikkatini dağıtın, ben oturuyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Catalina. Yine ne çekiyorsun öyle?
Çekiyorum işte yani günlük vlog gibi ya.
İyi hadi bakalım çek. Ay çok yoruldum bugün.
Yorucu muydu?
Bora ne yaptı, geldi mi?
Geldi, az önce geldi o. Bir garip ama. Çok anlayamadım.
Niye ki?
İşte öyle ya, boş ver.
Aa tatlım geldi.
Hoş bulduk.
Al bak sen çek aldım.
Aa, teşekkür ederim.
Bir de ıslak mendil aldım, ellerini falan silersin, yollar çok kalmış.
Niye? Ben pis miyim de bana ıslak mendil veriyorsun?
Yok abi yollar falan şey ya, o yüzden dedim ellerini temizlesin diye.
Bu yalnız temizlik bezi. El silinmiyor bununla.
Fark etmez neyse işte idare et sen de aman aman.
Bora nerede Bora? Ay bu arada.
Bana
Bu şurada ne <laughs> yaptığını anlamadım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Esniyorum anne.
Sınav nasıl geçti bugün? Ay dur konuşacağım ama çok sıkıştım, birazcık bekle.
Anne hayır ya, anne hayır ya.
Ya çok sıkıştım oğlum, altıma yapacağım, saçmalama, çıkar mısın lütfen?
Çıkamam anne, yukarı tuvalete girmiş çok pis koku.
Ay hayır Bora, dayanamayacağım, yukarı çık.
Anne ben yaptım burada.
Kokmuyor bir şey, bak burayı parfüm sıkmışsınız.
Anne burada ben yaptım.
Ay çekil, of çok sıkıştım.
Bu kadar da olabilir mi şans? Bu kadar şans olabilir mi?
ne abi ne yaptın?
Ne alaka, tuvalete girecek tabii ki ya.
Ne yapacağız catalina şimdi, ne yapacağız?
E sen de oraya atmasaydın başka yapsaydın.
Sifonu çektim ama onu bakmaz herhalde değil mi o kağıt şeyi? Olmaz mı?
Nasıl düşünüyordu?
Yok canım.
Ulan bu kadar şans olur mu ya? Şunu nereye saklıyorum?
Ama kabağa kaldırıp, şş, kabağa kaldırıp görürse.
Ne oluyor?
Allah! Allah!
Oo.
Ne yapacağız?
Ne oluyor? Elini yıkadı, çıkıyor şimdi galiba. Çıktı.
Bora!
Efendim?
Tuvaletin içinde. Sınavdan sıfır mı aldın?
Efendim?
Efendim abi?
Yok almadım.
Bugünün tarihi ve tuvaletin içinden çıkarttım bunu.
Ben yapmadım.
Ya seni kahretmesin.
Ben değil anne.
Bora Kontaş yazıyor ya üstünde. Tarih bugünün tarihi. Tarih sınavın vardı bugün ve sıfır almışsın.
O yazıyor oğlum.
Anne ben yapmadım.
Bunu klozetin içinden buldum.
Ben yaptım. <laughs> Ben yaptım? Sen yapmadın.
Klozetin içindeydi.
Babamla yaptık, beraber çalıştık. O senin şeylerin işte. Dedik ya sana geçen söylemiştim Citroen C üç'le ön far al diye.
Ya ne farı? Allah pis ya.
Allah kahretmesin.
Benim değil diyorum anne, benim değil ya, benim değil.
Demek senin değil. Tamam.
Değil anne.
Tamam. Öğretmenini arıyorum.
Anne gel, değil, benim değil. Ne arıyorsun? Anne adamı bu saatte...
Öğretmenini arayacağım. Hayır arayacağım.
Anne adamı bu saatte arama, hayır anne adamı bu saatte arama bak ee, şey...
Hayır inanmıyorum sana. Alo. Ha merhaba hocam ya. Ben Bora Kontaş'ın annesiyim. Bugün tarih sınavı vardı da. Ben eve geldim bir kağıt buldum. Bora kaç aldı sınavdan? Sıfır değil mi? Sıfır. Bugün oldular değil mi sınavı? Tamam hocam. Teşekkür ederim. Bugün sınav olmuşsun ve sıfır almışsın.
Aa, Aa Bora geldi.
Bang bang green green. Oo, bura geldi.
Vallahi geldi.
Geldi. Bura geldi.
Ay dur şunları da çıkartayım ya. <laughs> Geldim geldim. Hoş geldin.
Neredesin nerede?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor gene?
Bir şey oldu yok. Tarih sınavından sıfır aldım. Annemin bunu görmemesi lazım. Nereye saklarsam saklayayım annem bunu görüyor, çöp atacağım. Bunu böyle çöpe atacağım, artık görmemesi lazım bunu. Bunu
Nasıl görüyor ya?
Ne diyor ya? Ne diyor?
Nerede görüyor ya?
Ne diyor oğlum?
bilmiyorsunuz, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Attım çöpe.
E bilmiyoruz ne bileyim. Getir ne işini getir. Nereden bilelim?
Annem ne zaman gelecek baba?
Birazdan gelir.
Gelir az sonra. Ne?
Al. Çantamı al.
Ben ne alacağım? Baksana çantana.
Artık yani bu sefer de dostlarım çöpe attım, buruşturup çöpe attım. Artık yine görürse sınav kağıdını kafamı çıldırtacağım yani artık yani.
Bir kere girmedim mi yine derken?
Hiçbir şeyden haberin yok hayatım.
Anlamadım.
Sen bu Matrix'in içinde değilsin. Annem ne zaman geliyor bilmiyorum hadi.
Birazdan gelecek dedim oğlum, ne şey yapıyorsun?
Anneme de ki sana araba aldım de. Tamam mı?
Oğlum araba diyecek zaten, nasıl araba aldın?
Sana yeni araba aldım de. Dikkatini dağıt. Tamam mı? Dağıt dikkatini. Benim sınavımdan uzaklaşsın.
Yalan ne söyleyeceğim oğlum?
Dediğimi yap baba, öğrenirse ben biterim hadi.
Ne demeye çalışıyor bu?
Anlasam keşke. Hoş geldin.
Selam, ne haber Catalina?
İyi işte ne olsun. Vlog çekiyorum.
İyi yapıyorsun. İyi ya, senin bu işler de güzel gidiyor.
He valla.
Valla güzel, güzel videolar çıkıyor senden.
Bence de güzel oluyor. Evet film izliyorduk.
Ha? Ay ödüm koptu, ne yapıyorsun ya?
Western, western kuşağı, western. Dıgıdık, dıgıdık, dıgıdık.
Ne yapıyorsun ya? Aa! Ne bunlar, ne böyle şapkalar falan? Ne yapacağız?
Western kuşağı yapacağız, western bu akşam.
Ne demek o?
Western kuşağı ne yapacağım? Kovboy, kovboy, film.
He, ay dur. <coughs> Boğazıma bir şey şey yaptı. Ne haber oğlum?
Nereye?
İyi anne.
Nasıl geçti sınavın vardı senin bugün?
Çok iyi geçti biraz. <coughs>
Ay birazcık su içeyim ben. Şu boğazıma gıcık yaptı.
Hmm. Senin o elindekiler ne?
Korner bayrağı.
Ya çöpleri niye atmadınız?
At, atacaktım, atar mısın?
Ne anne?
Ya hayır, kaç kez söylüyorum, hiç hoşlanmıyorum şu çöplerin burada durmasından.
Ben atarım. Ben at, ben at, ben atayım bırak.
Hayır oğlum sen bırak, sen bütün gün okulda.
Anne ben atayım. Anne.
Hayır, hayır, hayır.
Baba çöpleri at anneme.
Bunlar babanın işiydi zaten. Babanın işi.
Tamam ben atayım ver istersen yavrum, ver.
Bırak, hayır, hayır. Ben gel ben gelmeden,
O bak.
Anne olmaz.
ben gelmeden önce atmanız lazımdı.
Anne olmaz. Olmaz baba.
Hayır.
Baba buraya gel.
Hayır. Çekilin.
Anne babamaz olmaz.
Hayır, çok Hayır, hayır, çekilir misin?
Anne bunu atamaz. Anne ben çöp attırmam. Baba buraya gel. Baba buraya gel.
Ver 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 ben atayım, ver ver ver.
Çekilir misin? Ya çekilir misin?
Ver.
Hayır istemiyorum. Ben gelmeden önce atacağım.
Anne babam oyuncakları yakında tüm marketlerde satışta. Babam oyuncakları bak boralo.
Hadi hadi.
Boralo.
Hadi hadi.
Ben alayım, ben alayım, ben alayım, ver ver.
Hayır dedim ya, bana izin verir misiniz lütfen?
Anne.
İzin verin. Hoşlanmıyorum çöpün evde olmasından.
Fark etmez artık ya.
Kapatın kapıyı.
Tamam kızma.
Herhalde artık fark etmez dostlarım. Yani mantıken çöpü direkt çöpe götürecek. Çöpün içine açıp bakar mı baba?
Bilmem ben, annen nerede yemekleri oğlum?
Bence artık olmaz ya.
Bora, çöpün içinde ne buldum?
Ne o?
Bugünkü sınav kağıdın. Bir de diyorum ki sana sınav nasıl geçti?
Benim değil mi?
Sıfır almışsın.
Benim değil anne bu.
Sıfır almışsın. Senin ismin yazıyor ve tarih. Öğretmenini arayacağım.
Arama.
Öğretmenini arayacağım.
Eee yeter be! Evet benim. Evet benim ve ben tarih sınavından sıfır aldım. Evet çünkü ben bir sayısal öğrencisiyim. Evet çünkü ben bir matematik öğrencisiyim. Evet çünkü iki kere iki dört. Evet çünkü elli iki artı elli iki eşittir ordu. Ordunun plakası kaç?
elli iki.
elli iki. Ben sayısal öğrencisiyim, tamam mı? Ve ben tarih çözemiyorum. Yapamıyorum. Edemiyorum. Ama tarih çözeceğim. Ama yakın bir zamanda tarih çözeceğim. Baba ordunun plakası kaç?
Tarih. elli iki.
Benim.
Ben de şimdi sana elli iki kez ceza vereceğim.
Nasıl ceza vereceksin? Sen ceza yok.
PlayStation'ı bilmem neyi oynamayacaksın.
Ceza yok, hayır.
elli iki gün. Ordunun plakası ne? elli iki. elli iki gün PlayStation oynamayacaksın.
Görevi iptal etmem lazım.
Geldi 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 geldi. Hoş geldin.
Hoş bulmadım artık, yeter ya. Yeter artık baba, yeter ya.
Ne
Ne oldu gene oğlum?
Yok bir şey, tarih sınavından sıfır aldım ya.
oluyor ya? Ne?
Ben bunu nereye koyacağım lan?
Ne biçim ben geldin oğlum?
Çöpe atsam ayrı dert. Çöpe atsam ayrı dert. Şeye koysam ayrı dert. Sifonu çeksem ayrı dert. Şömineye koysam ayrı dert. Ben bunu nereye koyacağım baba ya?
An bilmiyorum, anlamıyorum. Ne diyorsun Bora?
Bir şey demiyorum.
Ne yapıyorsun?
Artık size bir şey anlatmaktan çok yoruldum. Anlatmayacağım o yüzden.
Ne yapıyorsun oğlum?
Onu niye oraya koyuyorsun?
Ya oraya niye koyuyorsun oğlum?
Şşşş. Kapat hadi.
Allah Allah.
Hadi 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 hadi.
Ne değişik hareketler bunlar ya.
Hadi.
Bak kapı, kapı çalıyor şey.
Neredesiniz?
Hoş geldin.
Aa tatlım hoş geldin. Ne haber?
Ay, ay ne oluyor ya?
Hoş geldin. Aslanım benim.
Ne oluyor bir garip ya?
Nasıl?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yaptım yok. Hoş geldin.
Hoş geldin anne.
Ne yaptınız? Hoş bulduk oğlum.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Ne yaptın oğlum?
Çantayla
Bir şey yapmadım.
Sınavın nasıl geçti?
falan hala.
Güzel geçti anne.
He?
Güzel geçti.
Çeksene oğlum, niye duruyorsun önümde?
Nereye gidiyorsun anne?
Anneciğim mutfağa gireceğim ya, dışarıdan geldim, yemek yapacağım.
Ne yemeği ya?
Ya buzluktan da şeyi çıkartacağım.
Anne yok artık, ne buzluğu?
Ya buzluktan şey çıkartacağım, kıyma çıkartacağım.
Sana bir şey söyleyeceğim anne, çok mutlu olacaksın.
Ne?
Babam bizi bu akşam mangala götürüyor.
Ben gidemem çünkü şu anda benim...
Ha evet evet, evet götürüyorum, mangala götürüyorum ha.
Benim, hayır benim diyet programım var biliyorsun. Kıymalı yemek var bugün şeyimde.
Diyet programında da
Diyet programım var bugün.
Niye sen oraları açıyorsun ki?
Şu kıymalar, bu kağıt ne burada? Bora bu senin bugünkü sınav sonucun değil mi?
Oo.
Bana bak. Ya siz ne yapıyorsunuz? Ya sıfır almışsın, sıfır, sıfır.
Kızılderililerin tek bir ortak özelliği vardır, bilir misin?
Siz ne diyorsunuz? Siz hangi dil konuşuyorsunuz?
Geldim geldim geldim.
Gel dışarı benimle. Çabuk.
Niye?
Çabuk dışarı gel benimle.
Ne oluyor?
Bir şey yok baba, bir şey yok.
Ne oluyor be? Ne oldu?
Artık çok sıkıldım. Catalina artık çok sıkıldım.
Neyden?
Çok sıkıldım dostlarım artık.
Bir şey mi oldu?
Her seferinde yakalanmaktan çok sıkıldım. Bunu dışarıya gömeceğiz Merve.
Ne ki o?
Tarih sınavı.
Kaç aldın ki?
Sıfır aldım.
Aa, nasıl sıfır alırsın ya? Ne yapıyorsun onu ama niye öyle bir şey yapıyorsun? Saklarız bir yere.
Catalina bunu nereye saklayabiliriz? Buraya koyayım böyle.
Tamam atarsın çöpe, bir şey olmaz, görmez zaten.
Bir dakika bu. Tamam. Artık herhalde buradan da göremez dostlarım. Buradan da görecekse artık kafayı yerim yani. İnşallah buradan göremez.
Neyi görecek, kim görecek, hiçbir şey anlamıyorum ben seni ya.
Hadi annem gelmeden eve girelim. Koş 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 koş. Tamam arkadaşlar, şimdi bak size söylüyorum. Annem geldiği zaman, tamam mı? Annemin dikkatini dağıtıyorsunuz. Bak artık ben bu senaryoyu altıncıya falan yaşıyorum Catalina. Annemin dikkatini dağıtıyorsunuz, tamam mı?
Altı mı?
Tamam dağıtırız.
Annemin dikkatini dağıtacaksınız. Annemin asla benim sınavımı hatırlamasına izin vermeyeceksiniz.
Anneniz dağıtmasın mı?
Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam anladık oğlum.
Sen niye bu kadar gerginsin ben anlamıyorum ya.
Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar yaşadım Catalina.
Tekrar mı?
Aynı şeyleri tekrar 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 tekrar.
Nasıl ya?
Ben bir Matrix'in içerisindeyim ve şu anda aynı şeyleri yaşayıp duruyorum.
Sen anlıyor musun bundan ne bir şey?
<laughs> Hiçbir şey anlamıyorum şu an gerçekten.
Oğlum karıcığım arıyor, karıcın arıyor.
Annem işte ki gelmesin.
Efendim yavrum.
Alo ya, ya çabuk gel, kapının önünde bir şeye çarptım ben.
Nasıl bir şey çarptın? Nasıl bir şey çarptın?
Arabayı mı çarpmış?
Nasıl ya, ne olmuş ya öyle?
Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Kapının önünde arabayı mı çarpmış?
Tamam hadi yavrum.
Ben anlamadım ya.
Anlasam keşke.
Arabaya mı çarpmış baba?
Ben ne bileyim oğlum bir şey bir şey çarptın ya. Kapının önünde.
Niye çarpmış ki? Anne kağıda mı çarptın ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Bu senin sınav kağıdın değil mi?
Bu nasıl? Ya arabaya bak nasıl buraya girdin sen?
Anne sen artık kafayı yedin.
Bu senin bugünkü girdiğin tarih sınavı. Sıfır almışsın, sıfır.
Anne manyak mısın? Kapının önünde bulduğun kağıttan ben nasıl sınavım olacak?
Senin ismin yazıyor, bugünün tarihi yazıyor, sıfır.
Anne benim ismimde başka birisi olabilir. Bora Kontaş.
Yürü çabuk okula gidiyoruz. Yürü, kağıdı da alayım, attım ben. Çabuk bin arabaya, arabaya bin, okula gidiyoruz.
Ne okul anne?
Çabuk ol, çabuk.
Ne okulu ne okulu? Benim değil diyorum, anlamıyor ki benim değil.
Çabuk. Okula gidiyoruz.
Ya, ya benim diyorum ismin yaz oğlum üstüne. Sen de var ya. Bin çabuk bin bin.
Ben nereye gideceğim baba?
Nereye ya?
Okula,
Okula gidiyormuşsun.
Kapandı okul anne.
okula bin diyorum, arabaya bin, çabuk ol.
Anne okul.
Ben konuşamıyorum.
Okula bin sen.
Nereye ya? Nereye gidiyorsunuz?
Anne okul kapandı.
Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye?
Gidiyoruz, okula gidiyoruz.
Bilmiyorum ki.
Bu iş böyle bitmeyecek. Okula gidiyoruz.
Anne okul kapandı.
Hadi.
Anne nereye gidiyorsun sen?
Ama saat erken değil ki.
Bu, bu kimin bu ne bu?
Hoca okulda, ben konuşacağım şimdi onunla gel.
Eee tamam be, görev iptal.
Geldi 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 geldi. Bu ne be?
Catalina sorma ya. Ben artık çok sıkıldım Catalina. Artık hiçbir şey yapmayacağım, tamam mı? Artık hiçbir şey yapmayacağım, tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Hiç, hiçbir şey yapmayacağım artık Catalina.
Ne oğlum bu ne, bu ne ya?
Ben tarihten sıfır aldım. Bunu anneme söylemiyorsunuz. Ben de bunu bir yere saklamıyorum, cebime koyuyorum. Bu sefer saklamayacağım dostlarım. Yani dışarıya saklıyorum.
Bu sefer derken?
Annem gidip o kağıda vuruyor ya.
Nasıl oğlum ne diyorsun sen ya?
Vuruyor mu?
Bir şey demiyorum.
Nereye?
Nereye?
Yukarı çıkıyorum. Odama çıkıyorum. Annem gelirse Bora yok değil. Yok gitti Bora.
Emin misin?
Eminim gitti Bora değil. Hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Allah garip garip.
Bu ne burada?
Tatlım hoş geldin. Seni karşılıyoruz bak.
Bora koydu.
Hoş geldin karşılıyoruz bak.
Aa!
Gel. Hoş geldin diye karşıladık seni.
Ay çeksene şunu şuradan.
Hoş geldin.
Tamam çekeyim ben.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyi işte ya.
Saçma sapan hareketler.
Ay. Bir şey söyleyeceğim.
Garip garip valla.
Bora nerede?
Yukarıda.
Yukarıda.
Aa bir bakayım ya. Bugün onun sınavı vardı. Özledim de oğlum. Bakayım azıcık. Bora! Oğlum! Yakışıklı! Canım!
Vallahi bu ne sevgi lan yakışıklı oğlum.
Özlemiş bayağı.
Vallahi özlemişim.
Oğlum! Ay benim güzelim çantasını da çıkartmamış bugün daha. Oğlum! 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 Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Aa! Bir şey söyleyeceğim ya, cebinde bir şeylik mi var senin?
Aa.
Anne bu kadar bak, buna izin vermiyorum. Hayır. Bir dinle.
Hayır, burada cebinde bir hışırtı var orada, hışırtı.
Ya sana ne cebimdeki? Şırtı var evet.
Hışırtı var, bakayım ona neymiş o? Ya cebinde, ya bu
Bakamazsın anne.
Oh dur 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 nereye lan dur dur.
ne, bu ne?
Bakamazsın.
Ya verir misin ona?
Bakamazsın. Buna bak, bu kadar da değil artık. Ben saklamasam bile bunu bulamazsın, yapamazsın.
Ne
Hayır.
Ne diyorsun sen oğlum? Ne yapıyorsun oğlum dur lan.
yapıyorsun ya?
Bu ne?
Tamam açacağım, ver bırak ya.
Babamın sınav kağıdı anne. Sıfır aldı babam.
Benim değil o. Senin tarih sınavın bak yazıyor üstünde Bora Kontaş yazıyor. Ben de geldim sana diyorum ki canım oğlum benim sınavlara girmiş, okula gitmiş, sıfır almışsın.
Evet sıfır aldım.
Ha bir de inkar da etmiyorsun yani.
Evet öyle.
Sebep? Al bunu sınava gir. Peki anne.
Geldi geldi geldi. Heh.
Hah gel gel.
Hiç hoşlanmadım arkadaşlar. Artık çok sıkıldım, tamam mı?
Ne oluyor ya?
Bir, bir, bir anı insan yetmiş kere yaşar mı? Baba bizim evde yazıcı var mı yok mu?
Sende var mı
Var.
Otomatik yazıcı var mı bilgisayarında?
bilgisayar o?
Var evet de ne oluyor?
Tarih sınavından sıfır aldım.
Ne?
Ee?
Değiştireceğim notu.
Nasıl değiştireceksin? Hayır öyle bir şey yapma oğlum.
Değiştireceğim baba.
Olmaz canım öyle.
Yüz yapacağım.
Yapma evladım, öyle şeyler yapma.
Öyle şey mi olur? Ne yapıyor ya?
Ne bileyim ben ne yaptığını.
Bunda otomatik yazıcı var mıydı?
Vardı, niye böyle bir şey yapıyorsun şu an?
Hah tamam geldi, bir dakika tamam. Şimdi bunu geleceğim şöyle yazdır diyeceğim, tamam mı? Hadi bakalım şimdi bunu yazdıralım.
A few moments later.
Çıktı tamam. Şimdi dostlarım geleceğim buradan direkt, tamam mı? Ee, kurşun kalemle hepsini işaretleyeceğim. Baba ne bakıyorsun öyle bana?
Ya nasıl bakmıyor oğlum? Ne yaptığına şaşırıyorum da ona bakıyorum.
Baba annem tuvaletten kağıdı buldu. Dışarıda arabayla kağıdı çarptı buldu. Her şeyi buldu.
Ne diyor?
Tuvalet arabayla mı çarptı?
Ne, ne arabası?
Kağıdı buldu.
Ne çarpması? Alarm arabaya mı çarpmadık oğlum?
Tamam mı?
Deli misin? Haberim olur benim öyle bir şey olursa.
Annem ne zaman gelir? Yani yaklaşık bir on iki saniyesi falan kaldı, artık ezberledim.
on iki saniyesi mi kaldı?
Doğru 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 doğru.
Geldi.
Geldi.
Aa geldi.
Dur dur de.
Geldi.
Bekleyin, açmayın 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 açmayın.
Ne yapıyorsun ya? Niye? Ne, yap ne yapıyorsun? Yüz yazdı.
Aç kapıyı aç kapıyı aç.
Gel, gel, gel.
Aa.
Gel tatlım gel.
Neredesiniz ya?
Ya içerideydik.
Hoş geldin.
Hoş geldin gel.
Oh, geldin mi oğlum sen de?
Merhaba anne.
Merhaba oğlum, ne yaptın? Nasıl geçti bugün?
Gayet iyiyim. Görmüş olduğun gibi yüz aldım.
Sınavdan yüz mü aldın? Bakayım. Oy benim güzel oğlum, oy benim tatlım. Oğlum, oh benim güzelim, bir tanem. Aferin benim oğluma. Ne istiyorsun şimdi? Dile benden ne dilersen.
İki tane PlayStation beş, bir tane Lamborghini Aventador istiyorum. Bir tane de otel istiyorum, beş yıldızlı. Sadece ben kalacağım. Bir tane futbol sahası istiyorum ama içinde yirmi bin kapasiteli izleyici kapasitesi olacak. Bir tane basketbol sahası istiyorum ama bu basketbol sahası Amerika Orlando'da olacak ki N B A takımı olabilirsin. Bir tane de anne senden golf kortu istiyorum. Bu golf kortunda da iki tane kaplan istiyorum. Kaplanlar ağaca bağlı olacak.
Ateş çıktı abi.
<laughs>
Ya, iyi misin?
Ateş çıktı.
İyi misin oğlum sen?
Kaplanlar bir de ağaca bağlı.
Kafayı mı yedin yani?
Alt tarafı sınavda yüz aldım lan.
Bir şey soracağım. Bu ne? Bu hangi sınav kağıdı?
O babamın, bu diğeri benim yüzü aldım.
Bora yazıyor. Sıfır almışsın.
Yine mi yakalandım ya? Of!
Geldi vallahi geldi. Hoş geldin.
Bu sefer aklıma fena bir fikir geldi.
Oğlum ne oluyor yine? Ne yapıyorsun? Ne var? Alo.
Ne yapıyorsun?
Baba ne yapıyorsun?
Artık açıklamaktan çok yoruldum. İzleyiciler çok sıkıldı. Hiç konuşmayacağız. Şimdi dostlarım bunu alacağım, bu sefer origami yapıp havuza koyacağım. Artık yine bulursa artık pes ediyorum.
Ne diyorsun?
Ne alaka ne ki bu?
Ne diyor? Origami ne lan? Ne diyor oğlum ya?
Bir dakika dur dur.
A few moments later.
Oğlum bu ne?
Bunu hazırladım. Tarih sınav notlarım baba.
Gemi niye yaptın?
Ne yapıyorsun?
Havuza mı?
Ne diyorsun ya?
Evet işte bu. İşte bu. Artık herhalde bulamaz yani. Havuza da bakmaz. Her yere baktı zaten artık.
Niye öyle bir şey yaptın ya?
Ya dostlarım siz de anlıyorsunuz beni, daha aklıma farklı bir şey gelmiyor yani.
Ben anlamadım hiçbir şey ya. Duruyor duruyor bir sürü atlıyorsun.
Yüzüyor.
Kapı çaldı. Gidin açın.
Geldi dur ben açayım.
Çaldı.
Dur.
Açalım da yani ne alaka, ne oluyor ya? Hoş geldin.
Selamun hello. Ne yapıyorsunuz?
Tatlım ne haber? İyi senden.
İyi.
Hoş geldin.
Oğlum ne yapıyorsun?
Soru sordu.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor? Bilmiyorum ki, bir garip hareketleri var zaten.
Bir garip davranıyor bugün zaten.
Oğlum ne yapıyorsun?
Anne ne var, uyuyacağım.
Nasıl uyumak oğlum, sen Çinli misin?
Kalk yerine yat uyuyacaksın oğlum.
Çinliler böyle şeyli, çivili yatakta yatar.
Tahtalar
Anneciğim uyuyacağım vallahi çok yoruldum.
Böyle bir şey soracağım. Sınav nasıl geçti anneciğim?
Kötü, çok güzel.
Kötü, çok güzel. Hangisi?
Çok güzel. Çok güzel geçti.
Kaç aldın? Daha açıklamadım.
doksan dokuz.
Hani sınav kağıdın nerede?
doksan dokuz.
Hoca da.
Hocada.
Hoca hoca. Nerede hoca?
Neyse tamam yani gösteri sınavında bir şey söyleyeceğim ya, yoldayken aklıma geldi.
Hoca camide ne bileyim ben nerede?
Biz havuza ne zamandan beri bakmıyoruz?
Ne?
<laughs> Ne zamandan beri havuza bakmıyoruz?
Nereye baksın ya oğlum havuzun? Akşam akşam.
Hayır, hiç ilgilenmiyoruz havuzla.
Evet biraz bulandı sanki.
Aa, bu havuzda ne var? Bu ne burada? Birisi gemi yapmış. <laughs> Kim yaptı bu? Bora'nın işi herhalde.
Evet o yaptı.
Bu nasıl bir kağıt böyle ya? Allah Allah.
Bak arkadaş ya.
Aa. Aa.
Tarih sınavı anne o benim.
Oğlum tarih sınavı kağıdın bir de sıfır. Sıfır.
Evet sıfır.
Sıfır.
Siz siz olun dostlarım. Ailenizden hiçbir şey saklamayın. Ne kadar sınavınız kötü olursa olsun, ne kadar başarısız olursanız olun, ailenize her şeyi anlatın. Çünkü ailenizden bir şey saklamak çok yanlış. Anneniz ve babanız her zaman size anlayışlı davranacaktır. Sınavlarınız kötü geçebilir. Bir dahakine çalışırsınız ve çok daha iyi olur. Ama yalan söylemek, saklamak bunlar iyi olmaz ve bunların geri dönüşü de olmaz. Videoya beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de derslerimize çalışıyoruz. Okulumuza gidiyoruz.